Lillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi adedi zerratil kainat mürekkebatihi minel ezeli ilel ebed. 30. Lemanın 5. nüktesi İsmi Hay okuyoruz. Bunun da 5 remzi var. <clears throat> Bugün 5. remzi okuyacağız inşallah. 5. Remz. Hem hayatın 16. hassasında denilmiş ki hayat bir şeye girdiği vakit o cesedi bir alem hükmüne getirir. Cüz'i ise kül gibi, cüz'iye dahi külli gibi bir camiyet verir. Evet, hayatın öyle bir camiyeti var. Adeta umum kainata tecelli eden ekser esma-i hüsnayı kendinde gösteren bir cami ayni ehadiyettir. Bir cisme hayat girdiği vakit küçük bir alem hükmüne getirir. Adeta kainat şeceresinin bir nevi fihristesini taşıyan bir nevi çekirdeği hükmüne geçiyor. Nasıl ki bir çekirdek onun ağacını yapabilen bir kudretin eseri olabilir. Öyle de en küçük bir zihayatı halk eden elbette umum kainatın halıkıdır. İşte bu hayat <clears throat> bu camiyetiyle en gizli bir sırrı ehadiyeti kendinde gösterir. Yani nasıl ki azametli güneş ziyasıyla ve yedi rengiyle ve aksiyle güneşe mukabil olan her bir katre suda ve her bir cam zerresinde bulunuyor. Öyle de her bir zihayatta kainatı ihata eden esma ve sıfat-ı ilahiyenin cilveleri beraber onda tecelli ediyor. Bu noktayı nazardan hayat kainatı rububiyet ve icat cihetinde, inkısam ve tecezzi kabul etmez bir kül hükmüne, belki iştirakı ve tecezzisi imkan haricinde bulunan bir külli hükmüne getirir. Evet, seni yaratan, bütün nevi insanı yaratan zat olduğunu bilbedaha senin yüzündeki sikkesi gösteriyor. Çünkü mahiyet-i insaniye birdir. İnkısamı gayrimümkündür. Hem hayat vasıtasıyla eczai kainat onun efradı hükmüne, eczai kainat onun efradı hükmüne ve kainat ise nev'i hükmüne geçer, nev. Sikke ahadiyeti mecmuunda gösterdiği gibi her bir cüzde dahi o sikke ahadiyeti ve hatem-i samediyeti göstererek şirk ve iştiraki her cihetle tard eder.
Hem hayatta sanat-ı Rabbaniye'nin öyle fevkalade harika mucizeleri var ki, bütün kainatı halk edemeyen bir zat, bir kudret, en küçük bir zihayatı halk edemez. Evet, bir nohut tanesinde bütün Kur'an'ı yazar gibi çamın gayet küçük bir tohumunda koca çam ağacının fihristesini ve mukadderatını yazan kalem, elbette semavatı yıldızlarla yazan kalem olabilir. Evet, bir arının küçük kafasında kainat bahçesindeki çiçekleri tanıyacak ve ekser enva ile münasebetler olacak ve bal gibi bir hediye rahmeti getirecek ve dünyaya geldiği günde şerait-i hayatı bilecek derecede bir istidadı, bir kabiliyeti, bir cihazı derceden zat elbette tüm kainatın halıkı olabilir. Elhasıl hayat nasıl ki kainatın yüzünde parlak bir sikke tevhiddir, kainatın yüzünde parlak bir sikke tevhiddir. Ve her bir ziruh dahi hayat noktasında, her bir ziruh dahi hayat noktasında bir sikke ahadiyettir. Ve hayatın her bir ferdinde bulunan nakş-ı sanat bir mühr-ü samediyettir. Ve zihayatların adedince bu kainat mektubunu Zat-ı Hayy-i Kayyum ve Vahid-i Ehad namına hayatlarıyla imza ediyorlar. Ve o mektupta tevhid mühürleri ve ahadiyet hatemleri ve samediyet sikkeleridirler. Öyle de hayat gibi her bir zihayat, hayat gibi her bir zihayat dahi bu kitab-ı kainatta birer mührü vahdaniyet olduğu gibi her birinin yüzünde ve simasında birer hatem-i ahadiyet konulmuştur. Hem nasıl ki hayat cüz'iyat adedince, cüz'iyatı adedince ve zihayat efradı sayısınca Zat-ı Hayy-i Kayyum'un vahdetine şehadet eden imzalar ve mühürlerdir. Öyle de ihya ve diriltmek fiili dahi efradı adedince tevhide imza basıyor. Mesela ihyanın bir ferdi olan ihya-i arz, güneş gibi parlak bir şahide tevhiddir. Çünkü baharda zeminin dirilmesinde ve ihyasında 300 bin envaın ve her nev'in hadsiz efradı beraber birbiri içinde noksansız, kusursuz, mükemmel, muntazam ihya edilir ve dirilirler.
Evet, böyle bir tek fiil ile hadsiz muntazam fiilleri yapan, bir tek fiil ile hadsiz muntazam fiilleri yapan elbette bütün mahlukatın halıkıdır. Ve bütün zihayatları ihya eden hayy kayyumdur. Ve rububiyetinde iştiraki mümkün olmayan bir vahid-i ehaddir. Şimdilik hayatın hassalarından bu kadar az ve muhtasar yazıldı. Başka hassaların beyanı ve tafsilatını Risale-i Nur'a ve başka zamana havale ediyoruz. Evet, buraya kadar okumuş olduk. Alakalı yerler var, bakabiliriz. Hatime.
Bir daha okumayalım abi.
Tabii, buyurun, sizden dinleyelim.
Talha abi müsaitseniz buyurun.
Buyurun abi buyurun.
Evet. Peki, Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Beşinci remiz hem hayatın 16. hassasında denilmiş ki hayat bir şeye girdiği vakit o cesedi bir alem hükmüne getirir. Cüz ise kül gibi, cüz'iye dahi külli gibi bir camiyet verir. Hayatın 16. hassasında denilmiş ki hayat bir şeye girdiği vakit o cesedi bir alem hükmüne getirir. Cüz ise kül gibi, cüz'iye de dahi külli gibi bir camiyet verir. Evet, hayatın öyle bir camiyeti var. Adeta umum kainata tecelli eden ekser Esma-i Hüsna'yı kendinde gösteren bir cami ayne-i ehadiyettir. Çok kapsamlı bir ehadiyet aynesi. Bir cisme hayat girdiği vakit küçük bir alem hükmüne getirir. Adeta kainat şeceresinin bir nevi fihristesini taşıyan bir nevi çekirdeği hükmüne geçiyor. Kainatın çekirdeği oluyor hayat. Nasıl ki bir çekirdek onun ağacını yapabilen bir kudretin eseri olabilir. Nasıl ki bir çekirdek onun ağacını yapabilen bir kudretin eseri olabilir. Aynen öyle de en küçük bir zihayatı halk eden elbette umum kainatın halıkıdır. Niye? O onun çekirdeği gibi. İşte bu hayat bu camiyetiyle en gizli bir sırrı ehadiyeti kendinde gösterir. Yani nasıl ki azametli güneş ziyasıyla ve yedi rengiyle ve aksiyle güneşe mukabil olan her bir katre suda ve her bir cam zerresinde bulunuyor güneş. Öyle de her bir zihayatta kainatı ihata eden esma ve sıfat-ı ilahiyenin cilveleri beraber onda tecelli ediyor.
Her bir cihatta kainatı ihata eden esma ve sıfat ilahiyenin cilveleri beraber onda tecelli ediyor. Her bir canlıda. Bu noktaya nazardan hayat, kainatı rububiyet ve icat cihetinde inkısam ve tecezzi kabul etmez bir kül hükmüne, belki iştiraki ve tecezzisi imkan haricinde bulunan bir külli hükmüne getirir. Evet, bütünleştiriyor. Evet, seni yaratan, bütün nevi insanı yaratan zat olduğunu bilbedahe senin yüzündeki sikkesi gösteriyor. Çünkü mahiyeti insaniye birdir. İnkısamı gayrimümkündür. Hem hayat vasıtası ile eczai kainat onun efradı hükmüne ve kainat ise nevi hükmüne geçer. Çünkü mahiyet insaniye birdir. İnkısamı gayrimümkündür. Hem hayat vasıtası ile eczai kainat onun efradı hükmüne ve kainat ise nevi hükmüne geçer. Sikke-i ehadiyeti mecmuunda gösterdiği gibi her bir cüzde dahi o sikke-i ehadiyeti ve hatem-i samediyeti göstererek şirk ve iştiraki her cihette tard eder. Hem hayatta sanat Rabbaniye'nin öyle fevkalade harika mucizeleri var ki, hayatta sanat Rabbaniye'nin öyle fevkalade harika mucizeleri var ki, bütün kainatı halk edemeyen bir zat, bir kudret, en küçük bir zihayatı halk edemez. Evet, bir nohut tanesinde bütün Kur'an'ı yazar gibi, çamın gayet küçük bir tohumunda koca çam ağacının fihristesini ve mukadderatını yazan kalem, elbette semavatı yıldızlarla yazan kalem olabilir. Evet, bir arının küçük kafasında kainat bahçesindeki çiçekleri tanıyacak ve ekser envaıyla münasebetler olacak ve bal gibi bir hediye-i rahmeti getirecek ve dünyaya geldiği günde şerait hayatı bilecek derecede bir istidadı, bir kabiliyeti, bir cihazı derc eden zat elbette bütün kainatın halik olabilir. Kainata göre yarattığına göre demek kainatı yaratanla o arı aynı oluyor. Yaratan aynı oluyor. Elhasıl hayat nasıl ki kainatın yüzünde parlak bir sikke-i tevhiddir ve her bir ziruh dahi hayat noktasında bir sikke-i ehadiyettir ve hayatın her bir ferdinde bulunan nakş-ı sanat bir mühr-ü samediyettir.
Ve zihayatların adedince bu kainat mektubunu Zat-ı Hayy Kayyum ve Vahid-i Ahad namına hayatları ile imza ediyorlar. Ve o mektupta tevhid mühürleri ve ehadiyet hatemleri ve samediyet sikkeleridirler. Öyle de hayat gibi her bir zihayat dahi bu kitab-ı kainatta birer mührü vahdaniyet olduğu gibi her birinin yüzünde ve simasında birer hatem ehadiyet konulmuştur. Tek bir hayatta bütün özellikler var. Bu defa zihayatta hayatlar, zihayat adedince hayatlar çoğalmış oluyor. Acip bir şey. Hem nasıl ki hayat cüziyatı adedince ve zihayat efradı sayısınca Zat-ı Hayy Kayyum'un vahdetine şehadet eden imzalar ve mühürlerdir. Öyle de ihya ve diriltmek fiili dahi. Hayatın kendisi öyleydi. Bir de bunu yaratma, bunu diriltme hadisesi var. Evet. Öyle de ihya ve diriltmek fiili dahi efradı adedince tevhide imza basıyor. Mesela ihyanın bir ferdi olan ihyaya arz, güneş gibi parlak bir şahidi tevhiddir. Çünkü baharda zeminin dirilmesinde ve ihyasında 300 bin envaın ve her nevin hadsiz efradı beraber bir içinde noksansız, kusursuz, mükemmel, muntazam ihya edilir, diriltilir ve dirilirler. Evet, böyle bir tek fiil ile hadsiz muntazam fiiller yapan elbette bütün mahlukatın halıkıdır. Böyle bir tek fiil ile hadsiz muntazam fiiller yapan elbette bütün mahlukatın halıkıdır. Hayata bağlı binlerce yine işte şey var, fiil var. Onları da yapmış oluyor. Bir tek hayat yaratmakla Allah. Böyle bir tek fiil ile hadsiz muntazam fiiller yapan elbette bütün mahlukatın halıkıdır. Ve bütün zihayatları ihya eden Hayy-i Kayyum'dur. Ve rububiyetinde iştiraki mümkün olmayan bir vahid ehaddir. Şimdilik hayatın hassalarından bu kadar az. Bu da azmış. Evet, altını çiziyorum abi. Evet, bu kadar ne kadar değil mi? Şey, acip manalar, hakikatler derin. Ama onlar bu da az diyor. Bu kadar az ve muhtasar yazılı. Demek ki genişleri nasıl artık. Elhamdülillah. Başka hassaların beyanı ve tafsilatını Risale-i Nur'a ve başka zamana havale ediyoruz. Evet abi. Maşallah.
Evet.
Buyurun Nadir abi.
Şimdi alakalı yerlere bakabiliriz. Bu meleke bahsinde melekeyi şey yaparken hayat da bahsediyor. Böyle sözler 506. sayfada. Birinci esas, birinci maksat. Vücudun kemali hayat iledir. Belki vücudun hakiki vücudu hayat iledir. Hayat vücudun nurudur. Şuur hayatın ziyasıdır. Hayat her şeyin başıdır ve esasıdır. Hayat her şeyi her bir zihayat olan şeye mal eder. Bir şeyi bütün eşyaya malik hükmüne geçirir. Hayat ile bir şey, bir şeye zihayat diyebilir ki, şu bütün eşya malımdır. Dünya hanemdir. Kainat malikim tarafından verilmiş bir mülkümdür. Nasıl ki ziya <clears throat> ecsamın görülmesine sebeptir ve renklerin bir kavle göre sebebi vücududur. Öyle de hayat dahi mevcudatın keşşafıdır. Keyfiyatın tahakkukuna sebeptir. Hem cüz'i bir cüz'ü kül ve külli hükmüne getirir ve külli şeyleri bir cüz'e sığıştırmaya sebeptir. Ve hadsiz eşyayı iştirak ve ittihat ettirip bir vahdete medar, bir ruha mazhar yapmak gibi kemalat-ı vücudun umumuna sebeptir. Kemalat-ı vücudun umumuna sebeptir. Hatta hayat kesret tabakatında bir çeşit tecelli vahdettir ve kesrette ehadiyetin bir aynesidir. Bak, hayatsız bir cisim, büyük bir dağ dahi olsa yetimdir, gariptir, yalnızdır. Münasebeti yalnız oturduğu mekan ile ve ona karışan şeyler ile vardır. Başka kainatta ne varsa o dağa nispeten madumdur. Çünkü ne hayatı var ki hayat ile alakadar olsun, ne şuuru var ki taalluk etsin. Şimdi bak, küçücük bir cisme, mesela bal arısına, hayat ona girdiği anda bütün kainatla öyle münasebet tesis eder ki, bütün kainatla, hususen zeminin çiçekleriyle ve nebatlarıyla öyle bir ticaret akdeder ki diyebilir: şu arz benim bahçemdir, ticarethanemdir. İşte zihayattaki meşhur havas-ı zahire ve batına duygularından başka gayri meş'ur, saika ve şaika hisleriyle beraber o arı dünyanın ekser enva ile ihtisas ve ünsiyet ve mübadele ve tasarrufa sahip olur. İşte en küçük zihayatta hayat böyle tesirini gösterse, elbette hayat tabakaya insaniye olan en yüksek mertebeye çıktıkça öyle bir imbisat ve inkişaf ve tenevvür eder ki hayatın ziyası olan şuur ile, akıl ile bir insan kendi hanesinde Kendi hanesindeki odalarda gezdiği gibi o zihayat kendi aklıyla avalimi ulviyede, ulvi alemlerde ve ruhiyede ve cismaniyede, madde alemde gezer. Yani o zişur ve zihayat manen o alemlere misafir gittiği gibi o alemler dahi o zişurun mirat-ı ruhuna, yani ruh aynasına misafir olup irtisam ve temessül ile geliyorlar. İade ziyaret ederler. Hayat Zat-ı Zülcelal'in en parlak bir bürhan-ı vahdeti ve en büyük bir maden-i nimeti ve en latif bir tecelli merhameti ve en hafi ve bilinmez bir nakş-ı nezih sanatıdır. Evet, hafi ve dakiktir. Çünkü envai hayatın en ednası olan hayat-ı nebat, bitki hayatı. Ve o hayat-ı nebatın en birinci derecesi olan çekirdekteki ukde-i hayatiyenin tenebbühü. O çekirdeğin açılması, ukde-i hayatiyenin tenebbühü, intibahı. Yani uyanıp açılarak neşv-ü bulması. O derece zahir ve kesrette ve mebzuliyette, ülfet içinde zamanı Adem'den beri hikmet-i beşeriyenin nazarında gizli kalmıştır. Yani çözülememiştir mahiyeti. Hakikati hakiki olarak beşerin aklı ile keşfedilmemiş. Hem hayat o kadar nezih ve temizdir ki iki veçhi, yani mülk ve melekutiyet vecihleri temizdir. Tamam, bunları daha okumuştuk. Paktır, şeffaftır. Deste kudret esbabın perdesini vazetmeyerek doğrudan doğruya mübaşeret ediyor. Fakat sair şeylerdeki umuru hasiseye ve kudretin izzetine uygun gelmeyen napak keyfiyatı zahiriye menşe olmak için esbab-ı zahiriye perde etmiştir. Elhasıl denilebilir ki hayat olmazsa vücut vücut değildir. Adem'den farkı olmaz. Hayat ruhun ziyasıdır. Şuur hayatın nurudur. Madem ki hayat ve şuur bu kadar ehemmiyetlidir ve madem şu alemde bilmüşahede bir intizam-ı kamil ekmel vardır ve şu kainatta bir itkan-ı muhkem, bir insicam-ı ahkem görünüyor. Madem şu biçare perişan küremiz, sergerdan zeminimiz bu kadar haddü hesabı gelmez zevil hayat ile, zevil ervah ile ve zevil idrak ile dolmuştur. Elbette sadık bir hads ile ve kat'i bir yakin ile hükmolunur ki şu kusuru semavi, yani semavi kasırlar var ya, ve şu burucu samiyenin dahi kendilerine münasip zihayat, zişuur sekenleri vardır. Evet. Buradan melaikenin ispatına geçiyor. Okuyalım mı yoksa Şu nüktenin esası, orada vaktimiz
Evet abi.
tamam. Şu nüktenin son paragrafı okuyalım. Şu nükte esasının hatimesi bir tecrübe madde asıl değil ki vücut ona münhasır kalsın ve tabi olsun. Belki madde bir mana ile kaimdir. İşte o mana hayattır, ruhtur. Hem bil müşahede madde mahdum değil ki her şey ona irca edilsin. Belki hadimdir. Bir hakikatin tekemmülüne hizmet eder. O hakikat hayattır. O hakikatin esası da ruhtur. Bilbedaha madde hakim değil ki ona müracaat edilsin, kemalat ondan istenilsin. Belki mahkumdur. Bir esasın hükmüne bakar. Onun gösterdiği yollar ile hareket eder. İşte o esas hayattır, ruhtur, şuurdur. Hem biz zarura madde lüb değil, esas değil, müstakar değil ki işler ve kemalat ona takılsın, ona bina edilsin. Belki yarılmaya, erimeye, yırtılmaya müheyya bir kışırdır. Bir kabuktur ve köpüktür ve bir surettir. Görülmüyor mu ki gözle görülmeyen hurdebini bir hayvanın ne kadar keskin duyguları var ki arkadaşının sesini işitir. Şimdi görülmüyor mu ki derken arkasında görülmeyen diyor. Demek ki burada nazara vermek istediği maddesi değil, mana, arkasındaki manadır. Görülmüyor mu ki gözle görülmeyen, gözle görülmeyen hurdebini bir hayvanın ne kadar keskin duyguları var ki arkadaşının sesini işitir, rızkını görür, gayet hassas ve keskin hisleri vardır. Şu hal gösteriyor ki maddenin küçülüp inceleşmesi nispetinde asar-ı hayat tezayüt ediyor. Nuru hayat teşeddüt ediyor, şiddetleniyor madde küçüldükçe. Güya madde inceleştikçe, bizim maddiyatımızdan uzaklaştıkça ruh alemine, hayat alemine, şuur alemine yaklaşıyor gibi hararet-i ruh, nuru hayat daha şiddetli tecelli ediyor. İşte hiç mümkün müdür ki bu madde perdesinde bu kadar hayat ve şuur ve ruhun tereşşuhatı bulunsun, o perde altında olan alem-i batın ziruh ve zişurlarla dolu olmasın. Hiç mümkün müdür ki şu maddiyat ve alem-i şehadetteki mananın ve ruhun ve hayatın ve hakikatin şu hadsiz tereşşuhatı ve lemaat ve semeratının menabii yalnız maddeye ve maddenin hareketine irca edilip izah edilsin. Haşa ve kat'a ve asla. Bu hadsiz tereşşuhat ve lemaat gösteriyor ki şu alemi maddiyat ve şehadet ise alemi melekut ve ervah üstünde serpilmiş tenteneli bir perdedir.
Vaktimiz biraz daha var. Evet. Lemaat'ta birkaç yer var. Başka yerlerde var da şimdi vaktimize bakıyorum da. Şimdi 702. sayfa Lemaat'ta. Oradan bak birkaç tane şey var. Mevzumuza münasebetler, paragraflar var. Hayat bir çeşit tecelliye vahdettir. Hayat bir nuru vahdettir. Şu kesrette eder tevhid tecelli. Evet, bir cilve vahdet eder kesretleri tevhid ve yekta. Hayat bir şeyi her şeye eder malik. Hayatsız şey ona nispet ademdir cümle eşya. Sonra hayatsız vücut. Böyle yukarıda onu da ruh vücudu harici giydirilmiş bir kanundur. Ruh bir nurani kanundur. Vücudu harici giymiş bir namustur. Şuuru başına takmış. Bu mevcut ruh şu makul kanuna olmuş iki kardeş. Şimdi ruh mevcut, kanun görünmüyor. O da aklen bilinir. Makul kanun. Şöyle dikkat edelim. Bu mevcut ruh mevcut. Şu makul kanuna olmuş iki kardeş, iki yoldaş. Sabit ve daim, sabit ve hem daim fıtri kanunlar gibi ruh dahi hem alemi emir hem irade vasfından gelir. Kudret vücudu hissi giydirir, şuuru başına takar. Bir seyyale latifeyi o cevhere sadef eder. Eğer envadaki kanunlara kudret-i halık vücudu harici giydirirse her biri bir ruh olur. Ger vücudu çıkarsa başından şuuru indirse yine layamut kanun olur. Hayatsız vücut adem gibidir. Ziya ile hayatın her biri, ziya ve hayat ikisi, her biri mevcudatın birer keşşafıdır. Bak nuru hayat olmazsa vücut adem alüttür. Belki adem gibidir. Evet, garip yetimdir, hayatsız. Ger kamer ise. Demin okuduğumuz dağ misali verdi. Burada kamer veriyor. Hayat sebebiyle karınca küreden büyük olur. Ger mizanul vücutla karıncayı tartarsan ondan çıkan kainat küremize sığışmaz. Bence küre hayvandır. Bence küre, yer küresi hayvandır. Başkaların zannınca meyyit olan küreyi ger getirip koyarsan karıncanın karşısına o zişur başının nısfı bile olamaz. Evet. Vaktimiz yaklaşıyor.
Allah Allah. Subhanallah.
Evet, elhamdülillah.
O şeyden o şey güzel değil ama ziya hayatın, ziya ile hayat. Biri mevcudatı gösteriyor, açıyor. Öbürü de varlığı gösteriyor. Hayat olmazsa varlık yok gibi.
Maşallah. Güzel hakikatler. Elhamdülillah. Şey de güzel değil mi? Bu karınca küreden büyük oluyor. Karıncanın karşısına küre eğer şey olsa ne diyor? Karıncanın karşısına bu bence küre hayvandır. Başkalarının zannınca meyit olan küreyi ger getirip koyarsan karıncanın karşısına o zişur başının nısfı bile olamaz. Karıncanın başının yarısı bile olmuyor. Allah Allah. Maşallah.
Alakalı başka yerler de var. Vaktim zaten kaldı.
Evet, dolmak üzere abi.
Evet. Aynı mevzu şeyde geçiyor. İşaret Hocası'nda geçiyor. Ondan sonra Nokta Risalesi'nde geçiyor. Aynı mevzu. Yarın devam edebilir.
Yarın okunabilir abi. Ha, inşallah.
Evet.
Çok iyi olur.
Peki. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin.
Amin. Ya Rabbi ve ya Rabbi semavat vel aradin ya Halik ve ya Halik kül şey gökleri yıldızlarıyla zemini müştemilatıyla tüm mahlukatı bütün keyfiyatıyla tesir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimizi bize musahhar eyle ve matlubumuzu bize musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap. Bize ve ihvanımıza iman-ı kamil ve hüsn-i hatime ver. Hz. Musa Aleyhisselam'a denizi, Hz. İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Hz. Davud Aleyhisselam'a dağı demiri, Hz. Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi ve Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems ve kameri tesir ettiğin gibi Risale-i Nur'a kalpleri ve akılları musahhar kıl. Bizi ve Risale-i Nur talebelerini nefis ve şeytanın şerrinden, kabir azabından, cehennem ateşinden muhafaza eyle ve cennetül firdevs'te mesut kıl. Amin, amin, amin. Rıza lillahil Fatiha.
Oh.